Dünyadaki en ölümcül doğal afetlerden olan depremler bugüne dek sayısız insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Dünyadaki tektonik plakaların hareket etmesi, birbirine çarpması veya kırılması nedeniyle ortaya çıkan depremlerden bazıları gerçekten tahmin edilemeyecek derecede büyüktür. Söz konusu depremler yalnızca can ve mal kaybına değil, aynı zamanda ülkelerin tamamen dışa bağımlı hale gelmesine ve belirli bölgelerin demografik yapısının değişmesine de neden olabiliyor. Peki bugüne kadar gerçekleşmiş olan dünyanın en büyük depremleri hangileridir? Gelin dünyanın en büyük depremleri nerede oldu ve sonuçları nasıl birlikte bakalım. Tarihin gördüğü en büyük depremler ve etkileri. Dünyamızda bulunan levhaların sürekli hareket ediyor veya kırılıyor olması şiddetli depremleri de beraberinde getiriyor. Ülkemizde de büyük yıkıma neden olan ve dünyanın en büyük depremleri arasında bulunan 6-7 Şubat depremleri bu acı deneyimi bizim de yaşamamıza neden oldu. Peki dünyanın en büyük depremleri arasında ilk 10 sırada hangi depremler bulunuyor? 10. 2012 Hint Okyanusu depremi. 11 Nisan 2012 tarihinde Hint Okyanusu'nun yaklaşık 23 kilometre derinliğindeki bir noktasında meydana gelen depremin merkez üssü Endonezya'nın Sumatra adasının batısına yakındır. Dünyanın en büyük depremleri arasında gösterilen depremin hemen ardından 8,2 büyüklüğünde bir artçı sarsıntının da meydana gelmesi, depremin en belirleyici özelliği büyük depremlerin aksine dikey olarak değil, yatay olarak hareket eden levhalardan kaynaklanmış olmasıdır. Bu nedenle büyük tsunamiler oluşmamış, can kaybı sınırlı kalmıştır. Bazı yerleşim yerlerinde ciddi hasarlar meydana gelmiştir. 9. 1950 Tibet depremi. 15 Ağustos 1950 tarihinde Tibet'in Assam bölgesinde meydana gelen deprem nedeniyle yaklaşık olarak 1500 ila 3000 kişi arasında insan yaşamını yitirmiştir. Depremin özellikle dağlık bölgelerde etkili olması ve iletişim odaklı olanaklarının sınırlı kalması nedeniyle özellikle arama kurtarma çalışmalarında ciddi aksaklıklar yaşanmıştır. Dünyanın en büyük depremleri arasında yer alan bu yıkıcı sarsıntının etkilediği köyler toprak kaymalarının da etkisiyle neredeyse yerle bir olmuştur. Tibet depreminin şiddeti ise 8,6'dır.
8. Alaska depremi. Alaska'da bulunan Rat Adası'nda 2 Şubat 1965 tarihinde gerçekleşen depremde 780 ila 1000 kişi arasında can kaybı yaşanmıştır. Böylesi büyük bir depremde can kayıplarının sınırlı olması, bölgedeki nüfusun çok yoğun olmamasıyla ilgilidir. Bazı binalar zemindeki sıvılaşma nedeniyle yerin iki kat altına kadar batmış, yollarda büyük çatlaklar oluşmuştur. Deprem sonrası oluşan tsunami dalgaları 10-11 metreye kadar ulaşmıştır. Bölgede büyük depremlerin sıklıkla yaşanıyor olması nedeniyle kapsamlı deprem analizi çalışmaları yapılmış ve bölgedeki bu yapılar bu analizlerin sonuçlarına göre inşa edilmeye başlanmıştır. Alaska depreminin şiddeti ise 8,7'dir. 7. 1906 Ekvator ve Kolombiya depremi 8,8 şiddetinde meydana gelmiştir. 31 Ocak 1906 tarihinde meydana gelen bu depremde Kolombiya kıyılarında yaşanan yaklaşık 500 insan hayatını kaybetmiştir. Ekvatora kadar uzanan tsunami dalgalarının neden olduğu ölüm sayılarının ise 500 ila 1500 arasında olduğu düşünülmektedir. Dünyanın en büyük depremleri arasında bulunan bu sarsıntının yarattığı tsunami dalgaları Hawaii, Japonya, Kaliforniya kıyılarına kadar ulaşsa da buralarda ciddi bir probleme neden olmamıştır. 6. 2010 Şili depremi. Bu depremin de şiddeti 8,8 şiddetindedir. Yakın tarihte gerçekleşen dünyanın en büyük depremleri arasında yer alan bu yıkıcı afet 27 Şubat 2010 tarihinde meydana gelmiştir. Depremin Maule bölgesinin sahiline yaklaşık 3 kilometre mesafede meydana gelmesi mal kaybının artmasına neden olmuştur. Can kaybı ise son derece sınırlı kalmıştır. Depremin yıkıcılığının en büyük olmasının en önemli nedenlerinden biri sarsıntının yaklaşık olarak 3 dakika boyunca devam etmesidir. Ayrıca tsunami nedeniyle Şili'nin pek çok güney kasabası ciddi zarar görmüştür. 525 kişinin hayatını kaybettiği depremde yaklaşık 370 bin bina zarar görmüş, tahminlere göre 1,5 milyon insan evsiz kalmıştır. Altyapının, köprülerin, yolların, enerji hatlarının büyük ölçüde zarar görmesi yaklaşık 30 milyar dolarlık bir ekonomik kayıp yaratmıştır. Ayrıca bu deprem, deprem araştırmalarının ve tsunami uyarı sistemlerinin geliştirilmesinde de büyük ölçüde katkı sağlamıştır.
5 numara 1952 Kamçatka depremi. Bu deprem 9,0 şiddetinde meydana gelmiştir. 4 Kasım 1952 tarihinde Pasifik Okyanusu'nun Kamçatka Yarımadası yakınlarında meydana gelen depremde yaklaşık 10.000 ila 15.000 kişi hayatını kaybetmiştir. Depremden Kamçatka Yarımadası'nın yanı sıra Kuril Adaları da önemli ölçüde etkilenmiştir. Depremin neden olduğu 15 metrelik tsunami dalgaları Hawaii, Peru, Şili ve Yeni Zelanda'ya kadar ulaşmış, özellikle Hawaii adalarında ciddi hasara neden olmuştur. Bölgede sıklıkla depremler ve volkanik patlamalar meydana gelse de 1952 yılındaki bu deprem dünyanın en büyük depremleri arasında yerini almıştır. 4 numara 2011 Tohoku Japonya depremi. 11 Mart 2011 tarihinde meydana gelen Tohoku depremi yakın dönemde dünyada meydana gelen en büyük depremdir. Ayrıca 21. yüzyılda dünyanın en büyük depremi olarak kayıtlara geçmiştir. Depremin ana sarsıntısı yaklaşık olarak 6 dakika sürmüştür. Bu depremde Pasifik levhası Avrasya levhasının altına doğru kaymıştır. Deprem yollara, demiryollarına, havalimanlarına, barajlara ciddi hasar vermiştir. Deprem sonrasında 125 bine yakın bina tamamen çökmüş, 275 bine yakın bina yarı çökmüş, 750 bine yakın bina ise kısmen hasar almıştır. Deprem 15 binden fazla kişinin ölmesine, 6150'den fazla kişinin yaralanmasına neden olmuştur. Depremden sonra oluşan tsunami'nin dalgaları 40 metreye kadar ulaşmıştır. Hızı ise saatte 700 kilometreyi bulmuştur. Depremin en ciddi etkilerinden biri ise Fukushima'da bulunan nükleer santralinde 7. seviye erime meydana gelmesidir. Bu durum ciddi bir nükleer felaketi beraberinde getirmiştir. Bu olaydan sonra nükleer santrallere yönelik güvenlik standartları güncellenmiş, daha katı hale getirilmiştir. Ayrıca bina güçlendirme çalışmalarında devrim niteliğinde gelişmeler yaşanmıştır. Bu deprem dünyanın en büyük depremler arasında 4. sıraya yer almıştır. Depremin şiddeti ise 9,1 şiddetindedir. 3 numara 2004 Sumatra depremi. Bu deprem 9,1 büyüklüğünde meydana gelmiştir. 26 Aralık 2004'te gerçekleşen ve yaklaşık 8 ila 10 dakika arasında süren bu deprem tarihin en uzun süre devam eden depremlerinden biridir. Depremden Hindistan dışında Hint Okyanusu'nda bulunan Endonezya, Sri Lanka, Tayland gibi ülkeler ciddi oranda etkilenmiştir.
Depremde yalnızca binalar değil, altyapı da ciddi zarar görmüştür. Deprem sonrasında yaklaşık 230 bin kişinin hayatını kaybettiği, ancak kayıp insanların da dikkate alınmasıyla bu rakamın 280 bin kişiye ulaştığı tahmin edilir. Bu depremde kırılan fay uzunluğu göz önünde bulundurulduğunda gezegenimiz dünya tarihindeki en büyük deprem yaşanmıştır. Ayrıca şiddet bakımından dünyanın en büyük 3. depremi arasına girmiştir. Depremde 30 metreye ulaşan tsunami dalgaları meydana geldi. Çok sayıda yapı hasar gördü. 2 numara 1964 Büyük Alaska depremi. Bu deprem 9,2 şiddetinde meydana geldi. 27 Mart 1964 tarihinde gerçekleşen Büyük Alaska depremi Kutsal Cuma olarak adlandırılır. Yaklaşık 4-5 dakika süren bu deprem Amerika'da kaydedilmiş olan en şiddetli deprem olarak dünyanın en büyük depremleri arasında ikinci sırada yer alır. Bölgede yer alan yaşam alanlarının sayısının az olması, can kaybının sınırlı olmasına neden olmuştur. Hem deprem hem tsunami nedeniyle ölen insanların sayısı yalnızca 139'dur. 9,2 büyüklüğündeki deprem başka büyük depremlerin yani artçı sarsıntıların da yaşanmasına neden olmuştur. 1 numara Valdivia, Şili depremi. Bu deprem 9,5 büyüklüğünde meydana gelmiştir. 22 Mayıs 1969 tarihinde meydana gelen deprem dünyanın en büyük 10 depremi arasında birinci sırada yer alır. Bugüne kadar dünyada daha şiddetli bir deprem kaydedilmemiştir. Yaklaşık 10 dakika süren deprem sonucunda 25 metreye kadar ulaşan tsunami dalgaları meydana gelmiştir. Tsunami dalgalarının bu kadar kısa kalmasının temel nedeni ise depremi dikey değil, yatay bir düzlem üzerinde gerçekleşmiş olmasıdır. Güney Amerika bölgesinde ciddi bir yıkıma neden olan bu depremde ölenlerin sayısı net değildir. Fakat dünyanın en büyük depremleri göz önünde bulundurulduğunda ölüm sayısının son derece düşük olduğu düşünülmektedir.